Evet, B Televizyonu, BTV ekranlarından kaldığımız yerden devam edelim tekrar. Dedik ya, 1915 yılında bunlar geldiler. Biz onları unutmadık. Yüreğimizde bir yaradır. Dile kolay 253 bin şehit verdik. Bu toprakları, bu bayrağı sahip olalım diye, bayrağımız inmesin diye, ezanlarımız dinmesin diye biz o yıllarda 253 bin şehit verdik. Kimin yüzünden? İngilizlerin o zamanki Savaş Bakanı olan, Denizcilik Bakanı olan Winston Churchill'in yüzünden. Onların tabiriyle Osmanlı hasta adamdı. Dolayısıyla bir tokatta Osmanlılar yere serilecekti. O zaman geldiler. Onların yanına bu defa Fransızlar geldiler. Yetmedi, İtalyanlar geldiler. Allah'ın hikmetine bakın. Şimdi bu üç ülkeye işgale gelen, topraklarımızı paramparça etmek üzere gelen bu milletlere şimdi Türkiye Cumhuriyeti Devleti ölmesinler diye hastanedeki insanlarına ve onlara bakan doktorlara, hemşirelere, sağlık hekimlerine, sağlık ekiplerine şimdi malzeme gönderiyor. Ey dünya, işte böyle. Nasıl Eyfel boşsa, nasıl Venedik boşsa, nasıl Washington, Chicago boşsa, dünyada böyle boş işte. Siz iyi işler yapan insanlardan olun. İyi işler yapmazsanız sıkıntılar yaşarsınız. Bakın değerli dostlar, günün birinde İngiltere'de de bir camiye bir hoca efendi imam olarak atanır. İmamın eviyle cami arasında belli bir mesafe olduğu için imam her gün belediye otobüsüyle evinden camiye gidiyor. Genelde de hep aynı saatlerde hep aynı şoföre denk gelirmiş. Her gün otobüse geliyor, parasını veriyor, biletini alıyor. Sonra da caminin durağına geldiğinde iniyor. Bir gün imam gene durakta bekliyor, otobüs geliyor. İmam parasını veriyor, caminin imamı parasını veriyor. Şoför de paranın üstünü geri çeviriyor, biletini veriyor. Hoca efendi koltuğuna oturuyor.
Bakıyor ki avucundaki bozuk paralara İngiliz parasıyla 10 kuruş diyelim bizim parayla 10 kuruş fazla vermiş. Tam kalkıp o 10 kuruşu şoföre verecekken Hoca Efendi'nin kalbinde bir kıpırtı. Ya hocam bırak, ne veriyorsun? Şeytani bir ses. Zaman zaman hepimiz olur ya bu. Şeytani bir ses. Ya hocam diyor, senin bu 10 kuruşla bu İngiltere hükümeti, İngiltere'deki bu belediyedeki otobüsün firması iflas mı edecek? Bırak diyor, elin gavurudur zaten. Verme diyor. İmam oturuyor yerine. Biraz sonra bu defa meleklerin sesi, rahmani bir ses. Hocam sen ne yapıyorsun? Bu para senin paran mı? Bu para helal mi sana? Sen nasıl kendine ait olmayan bir parayı cebine koyarsın? Çoluk çocuğunun rızkı olarak onu kullanırsın. Çoluk çocuğuna ekmek alacaksın, su alacaksın, gıda alacaksın. Sen ne yapıyorsun? Şeytanın ses tekrar dürter. Ya hocam ne yapıyorsun? Bir 10 kuruş değil mi bu? Koskoca İngiltere hükümeti, koskoca otobüs firması, koskoca belediye 10 kuruştan batacak mı? İmam bir şeytani ses, bir rahmani ses. Ne yapacağını şaşırır. Ve koyar cebine. Tam otobüsten iner, basamağa ayağını koyar, caminin durağına gelmiştir. Tam inerken İmam Efendi'nin rahmani ses, yanlış yapıyorsun sesiyle birden irkilir. Ben ne yapıyorum der ya. Hemen elini cebine atar, o 10 kuruş bozuk parayı bulur ve şoföre uzatır. Galiba der, yanlışlıkla bana 10 kuruş fazla vermişsiniz, buyurun der. Bundan sonrasını iyi dinleyin değerli dostlar. O İngiliz şoför der ki İmam Efendi'ye, siz diyor bu caminin imamısınız değil mi? Yeni geldiniz. Evet diyor. Ben o 10 kuruşu size bilerek verdim. Ben sizin hallerinizi, tavırlarınızı uzun zamandan beri takip ediyorum. Buradaki Müslüman cemaati de uzun zamandan beri takip ediyorum.
O kadar güzel tavırlarınız var, davranışlarınız var ki acaba Müslüman mı olsam diye hep içimden geçiriyordum. Ve bugün o 10 kuruşu ben size vererek sizi ve dininizi denemek istedim. Tavrınızı öğrenmek istedim. O 10 kuruşu yanlışlıkla vermedim, bilerek verdim. İmam ne diyeceğini bilemez. Arabadan iner, arabadan basamaktan ayağını toprağa koyduğu an belediye otobüs şoförü arabanın kapısını kapatır, otobüs yola devam eder. Hoca efendi belediye otobüs durağındaki direğe yapışır, hüngür hüngür ağlar. Allah'ım ben ne yapıyorum? Ben ne yaptım der. Neredeyse bu 10 kuruş yüzünden dinimi satacaktım. Ben ne yaptım der. Evet, biz böyle bize ait olmadık 10 kuruşların hesabını yapmazsak bu virüsler işte böyle 185 insanı değil, 185 mahalleyi değil, 185 kasabayı değil, dünyanın 185 devletini resmen dize getirir. Virüs bizim beynimizde, virüs bizim kalbimizde. Hiç biz virüse kabahat bulmayalım. Bizler değil miydik Suriye'den kaçan, o zulümden, bombadan kaçan, Irak'tan kaçan, Afganistan'dan kaçan o insanlar lastik botlara biniyordu. İtalya sınırına, Yunanistan sınırına, İspanya sınırına geldiğinde o lastik botlara takır takır askerler kurşun sıkarak lastik botları batıp o küçücük aylan bebekler gibi bebekler, küçücük kucakta çocuklar, hamile kadınlar ve insanlar cılız aylarca denizin ortasında aç susuz kalmış o insanlar denizin içinde suları yuta yuta boğula boğula hangi dünya gördü? Hangi insanlık gördü? Bugün virüs ne yapıyor biliyor musunuz? Koronavirüs denilen boğazda kalıyor uzun süre. Orada yuvala yapıyor ve direkt akciğerlere hücum ediyor. Başka hiçbir yere gitmiyor. Ve akciğerde su topluyor. Akciğerler su topluyor ve suyun içinde nefes alamayan, oksijen alamayan o akciğerler iflas ediyor. Aynı Filistinli çocukların, Iraklı çocukların, Suriyeli çocukların lastik botları patlatılan kurşunlarla delik deşik eden o insanların durumu gibi su yuta yuta boğuluyordu. Ey insanlık, neredeydiniz? İşte bugün virüs de bize bunları yapıyor.
Virüsü başka yerlerde aramayalım. Virüs bizim ruhumuzda. Virüs bizim o biraz önce bahsettiğim 10 kuruşlarımızda. Devletimize karşı görev yapıyor muyuz? Bakın bugün Türkiye, bir Türk olarak bunu gururla söylüyorum. 3,5 milyon o sıkıntı içerisinde olan, ne yapacaklarını bilemeyen Suriyelileri kucak açarak insanlığa insanlık dersi verdik biz Yüce Türk milleti olarak. Bazılarımız tenkit ediyor. Kalsalardı kendi ülkelerinde, çarpışsalardı, buraya geldiler huzur. Doğru, huzurumuzu bozanlar var. Onlara da devletimiz gereken cevap verir. Ama zor durumda kalmış insanlara biz Yüce Türk milleti olarak her zaman elini uzatan bir milletin evlatlarıyız. O yüzden ecdadımızla ne kadar gururlansak azdır. Değerli dostlar, bakın bundan 3 sene önce bir şiir yazmışım. Bu şiirde neler diyorum? Bir yanım Sakarya akar, bir yanım Kerkük, bir yanım Kıbrıs kokar, bir yanım Balkanlar, bir yanımda Arakan ağlar, bir yanımda Filistin kan ağlar, bir yanımda feryat eder Gazze, her yanımda kan ağlar Kudüs. Zulüm, kan ve gözyaşı sarar evreni, kanım çekilir damarlarımda, her yanım feryadı figan, her yanım gözyaşı ve de kan, hüzün yağmurları yağar gönlüme, fırtınalar kopar coğrafyamda, sürülür mermiler namluya, basılır acımasızca tetiklere, can bedenden ayrılır, düşer masum bedenler kara topraklara, seyreder insan, seyreder dünya, yükselir zulümler arş-ı alaya, dokunur elbet bir gün gayratullah'a. Sürer dualarım sabahlara kadar, seccadem kan, seccadem gözyaşı, yangın mıdır, hazan mıdır bilemem, söndüremem bu yangınları tek başıma. Ey insan, ey insanlık, ayağa kalk. Vaktidir dirilişin, dilsiz şeytan mısın susarsın. Zamanıdır zalimlere baş kaldırmanın, sorumlusun artık, bil ki sen de benim kadar. Evet, saygıdeğer BTV izleyenleri, bugünkü sohbetimizi burada bitirelim. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. İnşallah en kısa zamanda ülkemiz üzerinden, bütün dünya üzerinden bu görünür görünmez belalar, musibetler kalkar diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.